TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bölümde Asus Vivobook Pro on dört X O L E D laptopu inceliyoruz. Genelde VivoBook'ları anlatırken önce Vivobook nedir'i söylüyorum. Çünkü bir de ZenBook var. Aradaki farkı bilmek önemli. ZenBook genelde Asus'un şov yaptığı ürünler. En yüksek kalite üretim, en çok ekstra özellik, örneğin ikinci ekran gibi ZenBook'larda karşımıza çıkıyor ve orada genelde performans iddiası biraz daha yüksek, yapı kalitesi zaten daha yüksek. Ama Vivobook da eskiden olduğu gibi böyle aşağıdan takip eden seri değil artık. Çünkü ne yaparsanız yapın, istediğiniz kadar segmentasyon yapın, teknoloji ilerlediği için isteseniz de artık zayıf bilgisayar yapamıyorsunuz. Dolayısıyla aşağıdaki ürünler yukarıdakilere yaklaşmaya başlıyor. Vivobook da her sene arayı kapattı ve şu anda ZenBook ve Vivobook arasındaki farkın herhalde en aza indiği dönemlerden birindeyiz. Bu da bizim için çok iyi bir şey çünkü ZenBook her ne kadar yapı kalitesi ve performans olarak ve ek özellikler olarak yüksek e, sınıfta olsa da tabii onun bedeli e, fiyatı oluyor. Vivobook da tam tersi daha hesaplı kalmaya çalışıyor. Dolayısıyla biz hani ev, evet ZenBook'lara bakıyoruz ama eve Vivobook giriyor. O yüzden bu VivoBook'ların gelişmesi bizim için önemli. Burada da gelişmeler var. Tabii ki yani işlemci tarafındaki gelişmeler ben daha şu anda konuşurken devam ediyor. on ikinci nesile geçiliyor. Bu on birinci nesil Intel işlemcisiyle gelen modeli. Ama Asus şöyle bir atak yaptı. Panelleri O L E D yaptı. Asus gördüğü her yere O L E D yapıştırıyor. Yani ben artık şeyden şüpheleniyorum. Yani bu insanların kartvizitleri bile Asus'takilerin O L E D ekran olabilir. Yani o kadar yaygın. Başkası da yok. Bakıyorum O L E D hamlesini bu kadar net bir şekilde atan başka bir firma yok. O L E D'i başka yerde görmüyor değiliz ama bu kadar yaygın görmüyoruz. E, VivoBook'larda da O L E D ekran var. Ben biliyorsunuz O L E D seviyorum. Hani bir şeyin O L E D'i varsa O L E D'i alırım. Hani o yanma meselesi de hiç umurumda olmaz açıkçası. Çünkü çok ciddi bir e, güzel görsel anlamda fark yaratıyor ve sadece fark yaratmıyor. Aynı zamanda tabii üstün teknoloji. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. İdeal olan bu. Daha gelişmeye devam edecekler. Şu anda da çok yol aldılar. Almaya da devam ediyorlar. Birazdan anlatacağım. Ama e, O L E D'in en büyük farkı kendi ışığını üretmesi pikselin. O yüzden hani olması gereken bu. Arkadan siz işte bir ışık kaynağını yakıp yollarsanız onu sonra söndürmekle bir anlamda uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü siyah elde etmeniz gerekiyor. E ne yaptılar? İşte bölgesel bölgesel kapatalım ışığı gibi ekstra çözümlerle idare etmeye çalışıyorlar ama işte bu O L E D'de böyle sorunlar olmadığı için burada e, gayet siyahınızı siyah alıyorsunuz. Çünkü pikselde ışık yok. E, parlaklık konusunda birazcık e, endişeler vardı eskiden. Ama bu bir laptop. Zaten bunu böyle hani çok da güneşin altında kullanmayacaksınız. Böyle bir ortamda bile şu an parlaklığı sonuna kadar köklememiş ol-, olmama rağmen görüyorum. Parlaklık meselesini de hallediyorlar. Yani O L E D yerinde sayan bir teknoloji değil, gelişiyor. Bunda da gelişmiş örneklerden biri var. Daha da hani iki bin yirmi iki modellerinde daha yeni açıklandı.
Daha da üstüne çıkacak. O yüzden şu anda O L E D, e, e, hayatımıza bayağı e, sağlam girmeye başladı. Bunlarda girmesinin sebebi de küçük ekranlar olması. Yani şu an dev, hani monitörünüzde belki O L E D henüz yok ya da pazarda çok fazla yok. Ama daha nispeten küçük ekranlarda biraz daha hızlı yayılıyorlar. Ve e, belki de bir noktada şeyi bile sorgulamayacaksınız. Ya işte laptopu alacaksınız, O L E D ekran olacak belki de. Başka alternatifi olmayacak. Bu kadar standart hale gelecek. E, bu e, gelişmenin sonucu. Şimdi O L E D ekran diyoruz. Bu aslında hani tabii VivoBook'un tek özelliği O L E D ekran değil ama bence en önemli özelliklerinden bir tanesi. Şöyle özelliklerini size söyleyeyim. Ekranın bir defa bu on dört inç bir laptop. Çerçevelerin inceliğini görüyorsunuz. Hani burada mesela büyük ihtimalle yanına bir modern bir ZenBook koysam onun çerçeveleri daha ince olurdu. Böyle minik detaylarla farklılaşıyor. on altıya on bir ekranımız var. iki bin sekiz yüz seksene bin sekiz yüz, sıfır nokta iki milisaniye bunun gecikme süresi ve e, tepki süresi ve doksan hertz. Şimdi mesela burada da ufak ufak eksiklerini kapatmaya başladılar. O L E D ekranlarda işte e, tazeleme oranı çok fazla yüksek değildir, hızı yüksek değildir. İşte yavaştır, biraz daha yavaştır. E, oyun e, ekranlarına göre falan filan derken bunlar da ilerlemeye başladı. sıfır nokta iki milisaniyeleri konuşuyoruz. Ve işte doksan hertz yüz yirmisi geliyor yolda, o da var. E, bunun yarın öbür gün işte günümüzdeki oyuncu monitörlerine yetişen yüz kırk dördü daha yükseği de çıkacaktır. Bu da gelişen bir teknoloji ama şu anda bile aldığınız zaman bu iş bilgisayarı gibi düşünün. doksan hertz paneliniz oluyor. Dolayısıyla şu anda bunun renkleri de güzel, parlaklığı da güzel. Yani bununla şu anda daha iyisi olmasına rağmen bütün işlerinizi rahat rahat görürsünüz. Ekran anlamında ve renk doğruluğu anlamında bu da var. Bununla ben çalışacağım. İşte üstündeki monitörü kullanmak zorundayım çünkü sürekli yoldayım. Harici bir monitöre bağlayamıyorum. Tamam, bununla kullanabilirsiniz. Çünkü bu ekranın renk doğruluğu da Asus ona da önem veriyor. İşte sertifikalı, onaylı olması için gereken şeyleri, adımları atıyor ve bununla siz oturup tasarım yapabilirsiniz. Bunun renklerine güvenebilirsiniz. O yüzden iş anlamında da bu monitörler avantaj sağlıyor. Oyun bilgisayarı değil ama onu tekrar baştan söyleyeyim. Yine de içinde e, Nvidia'nın R T X, GeForce R T X üç bin ellisiyle geliyor. Şimdi bu da bir başka gelişme. Biliyorsunuz bu tip laptoplarda genelde Nvidia'nın M X iki yüz ellisi kullanılırdı ve canımız sıkılırdı. Şimdi diyoruz ki üç bin elli var. üç bin elli demek oyun demek. İlk başta tabii aklımıza o geliyor ama aslında üç bin ellinin bundaki kullanılış amacı o değil. İlk etapta o değil. Çünkü Nvidia'nın G P U'larının şu anda sektörde diğer oyun uygulamaları dışında da en çok desteklenen G P U'lar olduğunu biliyoruz. Hızlandırıcılık anlamında eğer ki kullandığınız uygulama bir de ekran kartı destekliyorsa, G P U hızlandırma destekliyorsa bazen işlemciden çok daha faydalı oluyor. İşlemciyi yükseltmektense ekran kartına işi bindirmek daha çok hız kazandırıyor bize. İşte e, onun faydası, üç bin ellinin faydası aslında o. dört gigabayt bundaki üç bin elli, hani T I değil zaten.
Oyun oynatıyor mu? Tabii ki oynatıyor. Ama oyun bilgisayarı olmadığı için oyun performansı bunda ön planda değil. Sadece tabii ki M X iki yüz ellilerle uğraşmaktansa işte içinde gayet güzel çalışan bir üç bin ellinin tam teşekküllü, hiç, hiçbir oyunu reddetmeyecek bir üç bin ellinin olması oyun açısından avantaj. Ama bu bilgisayarlar, Vivobook serileri hiçbir zaman en yüksek performansı hedeflemiyor. Şunu hedefliyor. Diyor ki ben diyor taşınabilir ve uzun pil ömürlü bir bilgisayarım. Buna göre tasarlandım. Ne oluyor? Güç tüketimleri de buna göre. Bu bilgisayarın her şeyi aslında güç tüketimine göre optimize ediliyor. Aslında üç bin elli olması da ondan. E, birazcık e, işlemcisi de ona göre ayarlanıyor. İşlemcisi de zaten Intel'in demiştim başta. on birinci nesil diye Core i yedi on bir bin üç yüz yetmiş H. dört çekirdekli sekiz izlek. Maksimum dört nokta sekiz gigahertz'e çıkabiliyor. Maksimum diyorum çünkü işte hep aynı işlemciyi farklı kasaya koyarsanız onun soğutmasıyla daha yüksek hızlara çıkar. Burada daha yavaş çalışır vesaire. Ama potansiyeli dört nokta sekiz. Vuruyor mu oraya? Vuruyor. Eğer az yük altındaysa o anda anlık olarak dört nokta sekize vurduğunu görebilirsiniz ama ben tabii bunu öyle çalıştırmıyorum. Bütün çekirdeklere yüklenip işte bir saat iki saat bırakıyorum. Cinebench testinin işkence testinde. Orada üç bin beş yüz megahertz'de çalıştı. Ortalaması tabii bu. Ee, dediğim gibi bütün çekirdekler yük altında olmazsa daha hızlı olabiliyor ama hepsi yük altındayken üç bin beş yüz. seksen beş derece göreceksiniz. Burada kural değişmedi. Intel işlemcileri hep öyle yapıyor. Önce bir throttle yapana kadar bir ısınıyor. Sonra tavana vuruyor. Geri geliyor. Genelde seksen seksen beş civarında çıkabildiği hız neyse orada, oralarda sabitliyor kendini. O yüzden onlara da şaşırmayın. Önce bir hani kırmızı ışığı yanabilir şeylerde, testlerde siz görmeyeceksiniz öyle bir şey de. Biz görüyoruz. Testler yaparken evet throttle var gözüküyor. Ama o işte şey çalışma prensibi aslında. Vursun, soğusun, bir daha çıksın, denesin. Hep o öyle deniyor. Deniyor. Ama ortalaması işte üç bin beş yüz megahertz ve seksen beş derece. Ee, ama bize yansıyan, yani şu e, elimize yansıyan ısınma öyle çok rahatsız edici değil. O da önemli bir şey. Sonuçta bu küçük bir laptop. Yani daha geniş olsa elimiz belki ısınan bölgelere kaymayacak ama bunda tabii ki hemen şunun altında fanları. Ee, özel bir soğutma sistemi var. Asus bundan çok övünüyor. Biz bu aleti soğutabiliyoruz. Evet, soğutabiliyorlar gerçekten. Daha da iyilerini yapacaklar. İşte iki bin yirmi iki modellerinde onları da güncelleyecekler ama bundaki de gayet iyi bir sonuç verdi. E, bu bilgisayar Windows on bir dönemi bilgisayarı. E, boş versiyonu da var gözüküyor ama hani artık onu siz satın alırken bakacaksınız. Öyle bir şeye denk gelirseniz, yani içinden FreeDOS çıkanını aldık diyelim. O zaman Windows'u siz temin ediyorsunuz, biliyorsunuz. Orada da dikkat edeceğiniz şey şu: Windows on bir bunun her şeyini destekliyor ama sayfasına girin. Oradan bütün sürücülerini indirin.
Sayfasında bulamayacağınız bir şey var. Ben onun için anlatıyorum bunu. Bunun MyAsus diye bir yazılımı var. Aslında bu sadece yazılım değil. Bunun bir de donanım ayağı var. Hatta donanım özelliklerinin içinde bunu görebilirsiniz. İsminde aygıtların arasında görürsünüz. Onun indirilmesi lazım ama onu Windows'un mağazasına koymuşlar. Windows Store'dan girip MyAsus'u indireceksiniz. İndirmezseniz e, ne olur ne kaybedersiniz. Bunun MyAsus çok düzgün bir yazılım. E, Asus bayağı iyi yaptı onu. Ben bütün Asus ürünlerinde mutlaka onu kuruyorum. Hatta şöyle size hemen göstereyim. Buraya bir takım özellikler de ekliyorlar. Yani bu böyle sabit de bir şey değil. Zaman içinde özellikler artıyor. Şurada mesela işte bilgi olsun diye söylüyorum. Asus promosyonu diye bir kısım var. Giriyorsunuz. Orada ekstra yazılımları oraya koymuşlar indirirseniz. Ve orada işte indirirseniz kısmının altını çiziyorum. Böylelikle bunun içine doldurmalarına gerek kalmıyor. Siz kendiniz seçiyorsunuz. İşte Creative Cloud'un indirimi varmış. Ya da işte orada Premiere Pro'nun indirimi varmış. Böyle şeyler, bu teklifler buraya geliyor. Ben denedim. Hani çalışıyor mu diye. Mesela üç aylık bir Creative Cloud veriyordu. Buna kayıt oluyorsunuz MyAsus'tan. Oradan size kod veriyor. Oradan da kendinize alıyorsunuz artık oradaki her şey neyse. Bunlara bilgisayarı alır almaz bakın kayıtlı olun. Hani bilgisayar kayıt olsun hesabınıza. E, çünkü sonra sürekli çok bağlan bağlan diye çok soruyor. E, bir kere siz kurun şeyinizi, abonenizi yapın, geçin. Hem de bu işte içindekilerden faydalanın. Onun dışında şöyle şimdi gelişmiş deneyimin içinde işte şuraya bir şeyler getirmeye başladılar. Bunlar daha önce yoktu. Mesela Screen Expert'le pencere yönetimi şeyi geliştirmeye çalışıyor Asus'ta. Başka monitör koy, buradaki görüntüyü oraya aktar, buradaki dosyayı oraya aktar sistemlerini getiriyor. O yüzden buradaki e, yazılımlar ona yarayacak. Belki başka bir bölümde deneriz onu. Onun dışında özelleştirme kısmı önemli. Burada da işte pilin nasıl şarj olacağı, tam kapasite modunda mı olsun, dengeli mi olsun, uzun, pilin ömrünü hani şarjı ayarlayarak, şarjın ne kadar dolması gerektiğini, kapasiteyi ayarlayarak burası e, pilin sağlığını uzatmaya çalışıyor. Performans modu, standart fısıltı, fan modu. Burada da işte özel bir durum vardır, bir toplantıya gireceksinizdir. Bunun böyle arada bir hani bir uygulama hızlandırır fanını, istemiyorsunuz öyle şeyler. Fısıltı moduna geçirirsiniz. Kendi inisiyatifinizi kullanırsınız. Konferans modu, tabii ki bunda bir webcam var. Şurada görüyorsunuz. Hatta şurada şöyle yapayım. Yakından göstereyim bakın. Kapandı. Açıldı. Burada kapak yapmışlar fiziki. Ama bir de tabii mikrofonu var bunun üstünde. Yankıya çok engel olmuyor ama gürültü engelleme sistemi var. Buradan seçebilirsiniz onun modlarında. Yine işte MyAsus'la ayarlıyorsunuz. Gürültü önle-, önleyici hoparlör yine aynı şekilde e, konferanslarınız için önemli. Burada da O L E D'in bakımı var. Tabii e, Pixel Shift özelliği destekliyor. Birazcık böyle eski günlerinize döneceksiniz. Çok böyle bırakırsanız bunu bir ekran koruyucu gibi bir şey giriyor. Yanık oluşmasın diye hareket halinde tutuyor.
Kapatma tabii ki var. O, o tip şeyler de yapabilirsiniz ama bir de açıkken de hani öyle bir aktif e, sistem devreye giriyor. Onun dışında şöyle bakıyorum. Bunun tabii mavi ekran filtresi vesaire var. Gözünüzü uzun süre yorma, e, uzun süre kullanırken yorulmaması için. Onları artık saymıyoruz bile çünkü her şeyde çıkıyorlar. Şöyle bakayım. İşte bu ayarları yani Splendid'den isterseniz profili ayarlayabilirsiniz. İşte o göz koruma dediğim şey de şurada duruyor. Ona da basarsanız ekranın zaten mavisinin azaldığını görüyorsunuz. Kamera ne kadar alıyor bilmiyorum ama bu buralara mutlaka girmeniz lazım. E ve bur- burada da bir kere yapacaksınız çoğu ayarları. İşte MyASUS yazılımı kurulması gerekiyor. İçinden çıkıyor. Genellikle hani kendisinin Windows'u olduğu zaman e, teste giren ürünlerde içinde MyASUS oluyor. Ama kendiniz kurarsanız mutlaka bunu yapın. Evet, devam edelim. Şimdi başka neler var? on altı gigabayt D D R dört üç bin iki yüz bellek var. bir terabayt N V M E S S D'si var. Okuması üç bin beş yüz, yazması üç bin seksen megabayt saniye çıktı test sonucunda. E, ve orada da işte P C Express olmasının avantajını yaşatıyor size. Bayılmadı. Hani dışarıdan buna dosya transferi yaptığım zaman U S B bellek hızına düşmüyor. O konuda iyiydi. O yüzden sizin de bir sorununuz olmayacaktır. bir terabayt olması iyi bir şey. Çünkü bu işte oyun bilgisayarı değil, iş bilgisayarı, biraz mobil olması gerekiyor. bir nokta kırk beş kilo. Bunun taşınabilirliği var. Uzun pil ömrü var. Birazdan söyleyeceğim. Bunların işte o yüzden bir terabaytı doldurmayı oyun bilgisayarına göre değil de iş bilgisayarına göre düşünün. bir terabaytla bayağı uzun süre idare edersiniz. İnşallah hani bu bir trende dönüşür. bir terabayt altında görmeyiz artık yeni bilgisayarları. E, GeForce R T X üç bin ellinin dört gigabayt olduğunu tekrar hatırlatıyorum ama içinde tabii ki Intel'in Iris olanı da var. Yani bunlar kendi Intel'in kendi G P U'su da var. Siz oyun esnasında tabii ki üç bin elliyi kullanıyorsunuz. Masa üstünde dururken üç bin elli gidiyor. Pil demiştim. Pili altmış üç watt saat. Benim testlerime göre, P C Mark, e, testlerime göre her zaman yap, onu yapıyoruz. yüz on lükse getiriyoruz parlaklığını bütün bilgisayarların. altı saat otuz sekiz dakika. Bu birazcık günlük hayat, yani ofis kullanımının simülatörü. altı saat otuz sekiz dakika acayip iyi bir rakam. Yani şöyle, her ne kadar simülasyon yapsa da siz o aslında benchmark kadar bile zorlamıyor olabilirsiniz bilgisayarınızı. O yüzden bu süre ikiye, iki katına kadar çıkabiliyor gerçek bir kullanımda. Parlaklığını çok arttırmadığınız sürece. Yani bu şu demek, bununla mesai biter. Yanınıza hiç adaptör falan almayın. Tabii ki burada video render falan yok ama şey var. Mesela bir kamerayı açıp bir konferans, telekonferans yapmak falan var bunların içinde. O yüzden günlük kullanımı biraz daha günümüze yatkın simülasyonun, ama işte render vesaire yok, oyun yok. Onları hatırlatayım.
Normal bir mesai ofis kullanımında bunu bütün gün kullanırsınız. Parmak izi okuyucu koymuşlar. Thunderbolt dördü var. Yani burada mesela şurada göstereyim. Kart okuyucusu var. Thunderbolt dört burada. Bunun display özelliği var. Yani dışarıda e, monitör bağlarsınız ama power delivery de var. Yani bunun hem adaptörü var hem de buradan Type-C'den şarj olma özelliği var. Denedik, çalışıyor. E, H D M I bir nokta dört var. Mesela niye iki sıfır değil? Niye iki bir değil hatta bu saatten sonra? Şurada kulaklığı görüyorsunuz. Kulak, kulaklık çıkışını görüyorsunuz. Burada microSD'yi görüyorsunuz. MicroSD'ler böyle ince bilgisayarlarda S D kart yerine tercih edilebiliyor. Şeyde kasaya da bir zarar vermiyor. Estetik olarak da iyi bence. Güzel bir tercih. Onun dışında iki tane Type A var ama bunlar U S B iki sıfır. İşte niye ZenBook değil? Buradan anlıyorsunuz. Genelde ZenBook'ta böyle Type-C, e, Type-C ya da onun türevleri olur. Pek U S B iki sıfıra rastlamazsınız. Klavye şu anda gözükmüyor muhtemelen ama alttan aydınlatması var. Bu R G B değil ama alttan aydınlatıyor. E, karanlıkta gözüküyor ama biraz daha e, fazla gözükebilirmiş, onu söyleyeyim. Kamera demiştim, hani onu da aradan çıkaralım. Şöyle ben kendimi kayıda başlayayım. Kamerası yedi yüz yirmi p, biraz hani ya niye yedi yüz yirmi p demiştim ama kalite olarak iyi çıktı. Yani şöyle güzel de bir ışık verdiğiniz zaman bununla gayet güzel telekonferans yapılır. Mikrofon konusu tabii ortama bağlı ama sıkışırsanız üzerindeki mikrofonları kullanırsınız. Kullanmak istemezseniz o zaman tabii ki yani ya da ses kalitesi iyi olsun derseniz mikrofon alınacak. O, onun çözümü yok. Çünkü zaten uzakta duruyorsunuz laptopa genelde. O işte ortamdaki yankı ister istemez geliyor. Her ne kadar kendisinde müdahale etme sistemi olsa da. Ama görüntü olarak hiçbir şikayetiniz ol-, olmayacaktır görüşmelerinizde. Performans. Şimdi işlemcisi bunun hani i yedi on bir bin üç yüz yetmiş H dedik ama dört çekirdekli bir işlemci. Hani bu günlük kullanımınız için yeterli. Ancak işte bununla ya ben bunu alayım render bilgisayarı yapayım dediğiniz zaman renderlarınız bekler. Nerede şansınız var? İşte üç bin elli olması orada devreye giriyor. Mesela Adobe yazılımlarında render aşamasında e, burada ekran kartını da kullanabiliyorsunuz. İşte o işlemciyi o kurtarıyor orada. Onun dışında oyun performansı üç bin elli oyun oynatıyor tabii ki de. Ama her şeyi açamazsınız. Onu söyleyeyim, bir defa bu çözünürlük biraz yüksek kaçacak üç bin elliye. dört gigabayt RAM olması üç bin elliyi sınırlar. E tabii bunun bir performans anlamında hani masaüstü üç bin ellisi olmadığını da biliyorsunuz. Biliyorsunuz lap-, laptopların özellikle güç tüketimi söz konusu olduğu için, e, tasarruf, e, birazcık tasarruflu çalışmak zorundalar. O da performansına yansıyor. Yani masaüstü üç bin ellisi gibi de düşünmeyin. Biraz daha yavaş. O yüzden oyunlarda genelde bin seksen p'de, e, düzgün ayarlar açarsınız. Orta ayarlara kadar gelirsiniz diye tahmin ediyorum.
D L S S varsa orada yüksek çözünürlük olmasını orada kurtarırsınız. Yani kendi doğal çözünürlüğünde kullanırsınız ama render bin seksen p olur. E, o şekilde bununla oyunda oynarsınız. Yani kesinlikle bir M X iki yüz elli, e, iki, e, M X iki yüz ya da üç yüz serisi gibi düşünmeyin. Burada üç bin elli var. Ama tekrar tekrar söylüyorum. üç bin elli aslında Nvidia'nın diğer özelliklerini kullanın diye daha çok var. Mesela broadcast özelliği, bununla yayın yapacağım diyorsunuz. İşlemciye tekrar işte orada da yük bindirmeden, bindirmeden bütün yükü G P U'ya atabilirsiniz. E, bu, e, zayıf işlemcilerde daha öne çıkıyor, daha anlamlı oluyor. Şimdi bu güzel bir bilgisayar. Dediğim gibi on, on ikinci nesil geliyor. Açıklaması yapıldı ama daha ne tarihi belli ne fiyatı belli. O yüzden şu anda onlarla ilgili çok bilgi veremiyoruz. Ama evet, on ikinci nesil upgrade'ini de alacaklar. O L E D dahil değişiyor. E, O L E D'leri de hızlanacak, edecek. Gelişmeye devam edecek ama şu anda piyasada bu var. Ve doların yine çok dalgalanmaya başladığı bir dönemde çekiyorum. Bunun o yüzden tam fiyatını söylemeyeceğim. Siz kendiniz ararsınız kodundan. Ama yirmi bin liradan az olmayacağını söyleyeyim. E, benim bulabildiğim fiyatlar hep o çerçevedeydi. yirmi bin lira aslında oyuncu bilgisayarlarının olduğu segmentti. Şimdi onlar daha yukarı gittiler. otuza doğru gidiyorlar. Hatta belki daha yükseğinde olacak bazıları. Ama bu, e, bunlar da yirmiye yaklaşmış durumdalar. Standart bir bilgisayar değil sonuç itibariyle. Yapı olarak da bu arada hani baktığınız zaman metal ağırlıklı yapısını görüyorsunuz. E, ve içinde tabii plastik kullanımı var. Hani kes, e, şuradaki çerçeveleri vesaire. Bu işte yine ZenBook değil. Ama hani baktığınız zaman kaliteli bir ürün aldığınız belli. Hani kalite hissiyatı yerinde. E, onun dışında mesela Asus kullanır mısınız bilmiyorum. Hani ekranda da belki detayda gösteririz. Bakın şurada dial pad çıkıyor. Şimdi numpad vardı, onu bilirsiniz. Bunda dial pad var. Şuradan şöyle parmağınızı oynatıyorsunuz. Bir de şöyle basabiliyorsunuz. Bunun ne yapacağına siz karar veriyorsunuz. Hem Windows'un altında var bunun ayarları. Hem de uygulamalara göre de e, görev atayabilirsiniz. Hassas e, ayarlar, ses açma. Windows kullanımında bahsediyorum. E, ses açma ya da işte ekran parlaklığını kısmayı buna atayabil-, atayabilirsiniz. İşte tek tuşla mute tuşu da var. E, tuşa bastığınız zaman mute yapıyor. Onların hepsini siz ayarlıyorsunuz. Uygulamalarınızda ne yapacağını siz karar veriyorsunuz. Sayfalarınızda da işte webde gezerken sayfayı yukarı aşağı kaydırı da bunu atayabilirsiniz. Çok fazla seçeneğiniz var. Bunda tercih ettikleri şey bu dial pad olmuş. Çok düzgün çalışıyor. E, yani ve şey, hiç takılmadan etmeden çalışıyor. Alıştığınız zaman kullanırsınız ve aktif etmesi, kapatması çok kolay. Asus genelde touchpad'inde böyle şeyler sever. Touchpad'in kendisi de güzel. E, bu ürün her şeye hitap ediyor. İşte buna Asus da kendi sunumlarında all, e, all-rounder der. Her yere hitap ediyor. Oyun da oynatıyor, iş de yapıyor. E, ekran çok iyi. Ekran çok iyi olunca bunda bir şeyler izlemek de zevkli oluyor. on altıya on size geniş bir çalışma alanı sunuyor. Çözünürlüğü de yüksek. Yani bununla her iş yapılır bir ölçüye kadar.
Özel bir konuda uzman değil. Hani e, oyun bilgisayarı diyemiyorsunuz mesela ama e, oyun da oynatıyor. Ya da işte render bilgisayarı demiyorsunuz ama onu da yapabiliyor. E, boy, dolayısıyla bununla bayağı uzun süre çalışırsınız. bir terabayt olması, on altı gigabayt olması. Bence bu modeller alınmalı. Kesin bunun şey, alt modelleri de vardır. Daha az RAM'li, daha az depolamalı ama almışken bir defa alın, sonra alamıyorsunuz. E, o yüzden bu bilgisayarı ben genel kullanım için çok kişiye rahatlıkla tavsiye edebilirim. Özel ihtiyaçlarınız varsa onlar da işte ZenBook tarafında biraz muhtemelen karşılanacaktır. Ya da oyuncu bilgisayarı Asus diyorsak işte onların R O G tarafı da var biliyorsunuz. Orada karşılanacaktır. Ama her işe giden bir laptop arayanlara Asus Vivobook on dört X'in bu Pro modeli tabii. Bunun Pro e, olmayan modeller de var VivoBook'ta. Bu Pro serisinde birazcık daha e, özellikler yüksek oluyor. Tavsiye ederim. E, bir bakın, e, kıyaslayın, göreceksiniz. Ama keşke bir şekilde de O L E D ekranda bir tanışsanız bir yerlerde. Bu da ekstra bir tavsiye olarak size benden gelsin. Sonraki bölümde görüşmek üzere.